Hani onda böyle hello diye.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İkizler sıfır altı T V'deyiz. Buyurun.
İlk seni konuk ediyoruz biliyorsun.
Evet, evet. Ben de çok
Biraz heyecanlıyız. Umarım anlaşabiliriz.
Ben de öyleyim.
Soru mu icat ediyorsunuz orada?
Şimdi yok.
Soru seçiyor.
Ee, bazı soruları alırsak bazıları
Soru seçiyoruz. elli soru daha var herhalde. Hangisini sorsak otuz beşincisini falan. O ne ya?
Yok hani yayınımıza katıldığın için sana tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Tahmin ettiğimizden biraz daha kısa oldu galiba.
Ben bu kadar bekliyordum evet yayını.
Hmm.
Ee, başka ne diyecektim? Güzel bir yayındı. Çok eğlenceli bir yayındı. Tekrar teşekkür ederiz. Çok samimiydin. Burada belirtelim.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sizin, sizlerin samimiyeti.
Ee, şarkı sözünü de aldık abi. Unutmuyoruz aklımızda.
Yapacağım. Söz veriyorum gerçekten.
Bir sevdiğin bir yakının sana bir hata yaptığında onu çabuk affeder misin?
Sevdiğim hata. Evet. <laughs> Sevdiğim biri bana hata yaptığında.
Çok keyifli bir yayındı. Çok güzel bir e, aslında fikir atmışsınız ortaya. E,
Biz de çok keyif aldık. Yani senin gibilere destek oldukça kendimiz daha da inşallah büyüteceğiz diye umuyoruz. O yüzden teşekkür ederiz yani.
İnşallah, inşallah.
Bir de yayındaki herkes bizi takip etsin.
İnşallah.
<laughs>
Herkes takip etsin. Güzel yayınlar.
Evet.
Gerçekten sizin yayınınızda çok rahat hissediyorum kendimi. Yani ikinci yayında hele çok daha, bura, bu yayında çok daha rahattım. İlkinde de heyecandan dolayı birazcık böyle şeydim.
Evet.
Ee, size konuk olduğum için çok mutluyum.
Aynen.
Devamının gelmesini çok isterim. Bu akşam için de teşekkür ederim.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Ben de çok keyif aldım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Görüyorum mesajlarınızı. Dönemiyor olabiliyoruz zaman zaman ama hepinizi görüyoruz, seviyoruz. Desteğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Üzülerek söylüyorum ki bugünlük yayının sonuna geldik.
<laughs>
Aklınıza takılan her şey için İkizler sıfır altı T V. Merhaba arkadaşlar, İkizler sıfır altı T V kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. İkizler sıfır altı T V kanalına hoş